Lozan, Sevr projesinin cilalanmış bir kopyasıdır. Lozan sadece bir antlaşma değil, bir milletin kaderinin masa başında yeniden çizildiği bir tiyatronun son perdesidir. Lozan, zafer diye anlatılsa da aslında mahzun bir vedadır. Yüzlerce yıl hüküm sürmüş bir cihan devletinin tapusunun, galiplerin gölgesinde dağıtıldığı bir teslimiyet törenidir. Bu antlaşma sadece imzalarla değil, bir milletin hafızasında açılan derin yaralarla mühürlenmiştir. Lozan, Yunanistan'ın Anadolu'da işlediği savaş suçlarının cezasız bırakıldığı, binlerce şehidin hesabının sorulmadığı bir suskunluktur. Ödenecek tazminatların üstü çizilmiş, adalar bir bir Yunan'a peşkeş çekilmiştir. Meis, Rodos, on iki ada, ecdadın gözyaşıyla yoğrulmuş bu topraklar tek bir satırla elimizden alınmıştır. Ve en acısı, Anafartalarda kanla savunulan, Çanakkale'de destan yazılan o kutlu topraklar, bir gün bile uğruna savaş açmamış İngiliz'e ebediyen verilmiştir. Siperlerde can veren yiğitlerin ruhu bu ihaneti elbet duymuştur. Kağıt üzerinde kazanılmış gibi gösterilen bu antlaşma, gerçekte kaybettiklerimizin kefeni olmuştur. Ve o kefenin altında yatan sadece toprak değil, izzet, haysiyet ve milletin vakar dolu geçmişidir.